Direksiyon sınavları Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde İlçe Milli Eğitim Müdürlüklerinin oluşturduğu sınav yürütme komisyonlarının organizatörlüğünde yapılır. Sürücü kurslarından almaları gereken eğitimlerini tamamlayan ve sınava girmeleri uygun görülen sürücü adaylarının sınav hazırlığı işlemleri, sınav öncesinde evraklarının hazırlanması ve randevularının verilmesiyle tamamlanır. Direksiyon eğitimi dersi sınavı uygulama ve değerlendirme komisyonları, sınav başlangıç saatinden bir saat önce sınav yürütme komisyonunca belirlenen yerde yapılacak toplantıya mutlaka zamanında katılır ve kura yolu ile belirlenen görevlerine göre evraklarını teslim alırlar. Ek 12 olarak adlandırılan araç kontrol formu, aracın ve usta öğreticinin sınav için uygun ve hazır olduğunun tespiti amacı ile sınav sürecini kontrol edecek ve denetleyecek kişiler tarafından gerekli kontroller yapılarak düzenlenir. Bu formun herhangi bir sebep ile düzenlenemediği durumlarda sınav yürütme komisyonuna mutlaka bilgi verilmelidir. Aracın tescil belgesinde sürücü kursu kurucusunun adına kayıtlı olduğu, sürücü eğitim aracı ifadesinin bulunduğu, aracın çalışma izinli olduğuna dair olur, görevli usta öğreticinin çalışma izinli olduğuna dair olur, özel tertibatların üzerinde bulunan ışıklı sistem, aracın sağ, sol ve iç aynalarının üzerinde ya da yanında bulunması gereken komisyon başkanının kendisine göre ayarlayarak kullanacağı yedek aynalar, aracın sağ ve sol yanlarında bulunması gereken yazılar, aracın üzerindeki sürücü adayı levhası, sinyal sisteminin çalışıp çalışmadığı kontrol edilir ve Ek 12 formu imzalanarak sınav komisyonuna ya da usta öğreticiye teslim edilir. Sınav Değerlendirme Komisyonu üyeleri sınav başlama saatinden önce sınav aracının başında yerini almalıdır. Direksiyon usta öğreticisi ile selamlaşılarak Ek 12 araç kontrol formu teslim alınır ve nazikçe kimlik kontrolü yapılır. Usta öğretici ve araç plakasının Ek 12 formu ile karşılaştırılmasının ardından komisyon numaraları sınav aracının ön ve arka kısmına dışarıdan kolaylıkla görülecek şekilde yerleştirilir. Her kursiyerin randevu saati sınav takip listesinde yer alır. Kursiyer randevu saatinde sınav aracının yanında hazır bulunmalıdır. Randevu saatine geciken kursiyerler sınava alınmaz. Kursiyer ile ilk karşılaşma çok önemlidir. Bu anda kursiyerin aşırı gerginliğine yol açabilecek davranışlardan kaçınılmalı, kursiyere güler yüzlü, yumuşak bir ses tonu ile nazikçe hitap edilmelidir.
Merhaba Aysel Hanım. Kimliğinizi ve sınav giriş kartınızı kontrol etmem gerekiyor. Görebilir miyim?
Komisyon başkanı kimlik, sınav giriş kartı ve direksiyon sınavı takip formundaki fotoğraflar ile kursiyeri doğrudan yüzüne bakarak dikkatlice karşılaştırır. Kimlik doğrulaması yapılan kursiyere ek 4 sınav değerlendirme formlarının 3'ü de imzalatılır ve ardından komisyon başkanı K belgesinin geçerlilik süresini kontrol ederek imzalar. Evrak hazırlığının tamamlanmasının ardından komisyon başkanı kursiyere sınav şartlarını sakin ve rahatlatıcı bir tonda açıklar.
Sınavınız 35 dakika olup ilk 5 dakika içerisinde araç bilgisiyle ilgili sorular sorulacaktır. Sonraki 30 dakika içerisinde ise akan trafikte uygulama sınavınız yapılacaktır. Bu süre içerisinde fark ederek ya da fark etmeyerek bir hata yapmanız veya hazır olmadığınız kanaatine varmamız durumunda sınavınızı daha önce de sonlandırabiliriz. Size sınava başlamadan önce aracı yeterince tanıyıp tanımadığınızı tespit etmek amacıyla birkaç soru soracağız. Bu sorulardan 5 tanesini doğru cevaplandıramazsanız sınavınızı sonlandıracağız. Siz hazır olduğunuzda sınava başlayabiliriz. Hazır mısınız?
Kursiyerin hazır olduğunu ifade etmesiyle sınav başlar.
Aracın lastiklerini kontrol eder misiniz? Aracın kaputunu açar mısınız?